EcuFast'ten merhabalar. Aracımız iki bin on beş model Jetta bir altı dizel yüz beş beygir iki yüz elli Newton metre torka sahip bir araç. Aracımıza hem yazılım hem de D S G şanzıman optimizasyonu yaptık. Aracımız yüz beş beygirden yüz kırk beygire, iki yüz elli Newton metre torktan üç yüz on Newton metre torka sağlıklı olarak yükseliyor. Aracımıza ön iki Passat B sekiz tipi farlardan taktık, ledli. Aracımıza aynı zamanda geri görüş kamerası taktık. Orijinal kendi ekranına. Onu da deneyelim. Kontağımız açık. Aracımızı geri atıyoruz. Gördüğünüz gibi orijinal geri görüş kamerası. L G kamera. Bu da yine arkadaşımıza hayırlı olsun diyoruz. L G low kamera orijinal fabrikanın taktığının aynısı. Siz de bu tür opsiyonlar ve işlemler için bizimle iletişime geçip aracımıza bu tür opsiyonları kazandırabilirsiniz. beş yüz kırk üç üç yüz elli altı doksan üç elli bir iletişim numaramız. Hoşçakalın.